Merhabalar, bu videomuzda arz talep analizi yani aktif işlem penceresini inceleyeceğiz. Arz talep analizi penceresinde bir hissenin T L bazında alış ağırlıklı mı yoksa satış ağırlıklı mı olduğunun analizini yapabildiğimiz bir penceredir. Penceremize menüden aracı kurum senet analizi, arz talep analizi aktif işleme basarak ulaşabiliriz. Önümüze çıkan ilk pencere boş bir sayfa olarak görünecektir. Sol taraftan hisse belirleyebildiğimiz bir buton bulunur. Burada normalde X U otuz hisseleri seçili gelir. Tamam dediğimizde daha sonrasında dönem kısmından ilgili periyodu seçip hesapla dediğimizde dökümü yapacaktır. Burada farklı bir hisse grubu da belirleyebilirsiniz. Öncelikle seçili olanları kaldırıp tamam diyoruz. Daha sonrasında tekrar hisseye basıp burada piyasa bazında Türkiye başlığı altında mesela Yıldız Pazarı seçebilirim. Veya endeks bazında kısmından BIST endekslerinden X U elli hisselerini seçeceğim mesela. Tamam dediğimde periyodumu da belirledikten sonra hesapla demem yeterli. Önümüze çıkan pencerede alanları bir kontrol edelim. Hisse seçim alanını anlatmıştık. Burada dönem kısmından son beş dakika, son on dakika, on beş, otuz, altmış dakika seçebildiğimiz gibi iki tarih arası seçip ilgili iki tarih arasını buradan belirleyip aynı şekilde dört Temmuz'la yirmi dokuz Temmuz'u seçtim ben. Bu iki tarih arasındaki dökümü getirecek bana. Hesapla demem yeterli. Bu iki tarih arasında belirlemiş olduğum elli hissesine dair analizimi yapabilirim. Biz günlük üzerinden pencereyi anlatmaya başlayalım. Günlüğe dönüp tekrar hesapla dedim. elli hissesi altında tüm hisseler diye bir alan bulunur. Tüm hisselerin bugün net alımda toplamda beş milyar liralık bir alım olmuş. beş milyar yüz altmış sekiz milyon. Net satımda da beş milyar iki yüz altmış altı milyonluk bir satış bulunuyor. İkisinin arasındaki fark da eksi doksan yedi milyon. Yani bugün tüm hisselerde genel olarak baktığımızda çıkış olduğu varsayımına ulaşabilir. Hemen altındaki alanda da endeks bazında aynı şekilde dökümler bulunur. X U otuz, elli, yüz ve X U tüm. Burada biraz daha detay bulunur. Endeks olarak baktığımızda son puanını, bir önceki güne oranla arasındaki farkını, bugün toplamda ne kadar alış T L bazında yapıldığını, bunun günlük hacimde oluşturduğu yüzdeyi, aynı şekilde satış tarafında da ne kadarlık bir satış olduğunu, bunun günlük hacim, hacme göre yüzde kaçının satış olduğunu belirleyen alan. Aktif hacim fark T L kısmından da aktif alış ile aktif satış arasındaki farkın buraya yansımasıyla oluşan bir değer. Buradaki yüzde fark da yine günlük hacme göre şu değerlerin yüzdeye etkisi. En sağdaki yüzde kısımda tüm hisselerine göre bugün X U otuzun yüzdesini, ellinin ve X U yüz hisselerinin tüm hisselere oranla yüzdesini görebiliyoruz. Sembol ya da hisse alış ağırlıklıysa satırda yeşil renkte görünür. Satış ağırlıklıysa kırmızı renkte görünmektedir.
Pencere açıkken iki alanda aktif bir değişim gözlemleyeceksiniz. Son fiyat ya da son puan ve gün fark. Diğer alanlar pasif görünür. Yeniden bir buraya data oluşmasını istiyorsak tekrar hesapla dememiz yeterli. Aynı şekilde hesaplayacaktır. Burada hisseleri belirledim. Bunu default olarak kaydetmek istediğimde sağ klik, düzen, default olarak kaydet dediğim zaman sonraki açışlarımda hisse deyip burada sağ tarafta daha önce elli hisselerini belirlemiştim. Tamam dediğimde yine elli hisseyi getirecek. Dönemi seçip tekrar hesapla demem yeterli olacak. Arz talep analizi aktif işlemle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.